Eğitim Fakültesi Edebiyat Öğretmenliği bölümündeyim. Eğitimin bile ne olduğunu bilmeyerek çıktığım yolda şu an kendimi eğitim adayı içerisinde buluyorum. Evde ders çalışabileceğim tek yer bunun kenarında bir kitapla artık e, aydınlatabildiğim kadar zor bir şekilde ders çalışmaya çalıştım ve bazen de e, gün ışığında hani halledeyim işte akşama ışık kalmasın duman falan diyerekten keçinin arkasında keçi güderken çalışmaya çalıştım. Şehirde ders çalışmadan çok çok daha avantajlı oluyor. Gürültü yok. Yani bir aklına takacağın herhangi başka bir şey yok. Uzun süreli çalışabileceğin bir durum olmuyor. Atıyorum keçinin yanında giderken yağmur ya başladı, kitaplar ıslanmıyor. Bu çok kez başıma gelmiş bir durum. Hani kitaplarımın ıslandığı. Zordu yani ke- keçi giderken kitap okumak, ders çalışmak.